Hiç öyle bir an yaşadın mı ki, dudaklarını açtın, dua etmek istedin ama içinden tek kelime çıkmadı. Sanki göğsünde bir yük vardı ve o yük dilin yerine konuşuyordu. İşte o an belki de hayatının en kutsal anıydı. Çünkü Allah seni sessizleştirdiğinde aslında seni konuşturmaya hazırlıyordu. Ama bu sefer dilinle değil, halinle. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu kanalımıza yeniden hoş geldiniz. İbn Arabî, o büyük bilge, bize şunu söyler. Bazen kul öyle bir makama ulaşır ki dua kelimelerle değil, kalbin haliyle yapılır. Bu sözü ilk duyduğunda belki anlamsız gelir. Nasıl yani diye sorarsın. Dua etmiyorsam Allah beni nasıl duyacak? Ama İbn Arabî'nin kastettiği şey çok daha derin. O diyor ki sen sustuğunda ruhun konuşmaya başlar. Şimdi kendine dürüstçe sor. En içten dualarını ettiğin anlar hangi anlardı? O gözyaşlarının aktığı, kelimelerin tıkandığı, sadece içinin yandığı anlar değil miydi? İşte o anlar. O anlar ki Allah senin dilini değil, yüreğini dinliyordu. İbn Arabî'ye göre kulun hali bazen en derin duadır. Bir anne gecenin karanlığında hastanede yatan çocuğunun yanında oturur. Dua edemez, sadece oturur. Ama o anki hali bin kelimenin söyleyemeyeceğini söyler Allah'a. Bir baba işini kaybetmiş, evine ekmek götüremez haldedir. Sabah namazında secdeye kapanır ama konuşamaz, sadece ağlar. İşte bu sessiz duadır, hal dilidir. Sen belki de şu an tam olarak buradasın. Belki hayat seni öyle bir noktaya getirdi ki artık dua bile edemiyorsun. Belki öfkelisin, belki kırılmışsın, belki de sadece yorgunsun. Ve bu sessizlik seni korkutuyor. Acaba Allah beni unuttu mu diye düşünüyorsun. Ama İbn Arabî sana şunu söylüyor. Hayır, Allah seni unutmadı. Tam tersine seninle en derin şekilde konuşmaya hazırlanıyor. Çünkü sen artık sadece dil ile değil, tüm varlığınla onunla iletişim kurmaya başladın. Peki ya bu sessizlik aslında bir cevap ise? Ya Allah sana şunu söylüyorsa, artık kelimeler yetmiyor, şimdi seni dinliyorum, sadece ol. Sessizliğin seni boğduğu anlar var mı? O anlar ki sanki göğsünde bir düğüm var ve hiçbir kelime o düğümü çözemiyor. İbn Arabî bize öğretir ki bazen en büyük konuşmalar sessizlikte olur. Çünkü dil yalnızca görüneni ifade eder. Ama kalp görünmeyeni yaşar ve Allah görünmeyeni görür. Düşün bir an, hayatında kaç kere içinden geçenleri tam olarak anlatabildin? Kaç kere bir acıyı, bir özlemi, bir umudu tam olarak kelimelere döktün? Hep bir şeyler eksik kaldı değil mi? İşte İbn Arabî tam da bundan bahsediyor. O diyor ki, hakikatin dili kelimelerin ötesindedir. Yani bazı şeyler kelimeye sığmaz. Bazı dualar cümle olmadan yükselir gökyüzüne.
Örneğin sen geceleri yatağında dönüp duruyorsun, uyku tutmuyor. İçindeki sıkıntıyı biliyorsun ama adını koyamıyorsun. Ne istediğini, ne beklediğini tam olarak tarif edemiyorsun. Sadece için yanıyor. İşte o an senin en derin duandır. Çünkü o an sen kelimelerle değil, varlığınla Allah'a yöneliyorsun. İbn Arabî'nin Fütuhat adlı eserinde bir hikaye anlatılır. Bir derviş yıllarca dua eder, Allah'tan istekte bulunur. Ama bir gün gelir, diz çöker ve sessizce oturur. Hiçbir şey söylemez, sadece oturur. Etrafındakiler merak eder, neden dua etmiyor diye sorarlar. Derviş şöyle cevap verir: artık onun varlığında olmak benim duamdır. Bu sözü duyunca belki içinden bu benim için çok yüksek bir makam diye düşünüyorsun. Ama İbn Arabî sana diyor ki, hayır, bu senin de makamındır. Çünkü her insan hayatının bir döneminde bu sessizliğe ulaşır. Ve bu sessizlik bir kayıp değil, bir kazançtır. Şimdi düşün, belki de sen bu sessizliğe direniyor olabilirsin. Belki de konuşmalıyım, dua etmeliyim, Allah'a yalvarmalıyım diye kendini zorluyorsun. Ama belki de Allah senden şunu istiyor: sadece ol, sadece O'nun huzurunda ol, kelimelerin ötesinde bir irtibat kur. Çünkü bazen en güçlü bağlantı sessizce kurulur. İki insan karşı karşıya oturur, tek kelime konuşmaz ama birbirlerini tamamen anlarlar. İşte Allah'la olan bağın da böyle derin olabilir mi?
Hiç o kadar acı çektin mi ki artık ağlamak bile anlamsız geldi? O an geldi mi ki gözyaşın bile kurumaya başladı çünkü artık içinde hiçbir şey kalmadı? İbn Arabî bize şunu öğretir: Acının dili sessizliktir ve Allah bu dili en iyi anlayan olandır. Yani sen sustuğunda o duyar, sen konuşamadığında o bilir. Şimdi bu durumu anlamak için hayatına bir bak. En zor günlerinde neleri hatırlarsın? Bağırdığın anları mı yoksa sustuğun anları mı? Genellikle en derin acılar sessizce yaşanır. Çünkü bazı acılar o kadar derindir ki kelimeye sığmaz. Sadece içinde taşırsın onları, sessizce. İbn Arabî Fususul Hikem adlı kitabında şöyle der: Kul, makamının en yüksek noktasına ulaştığında ibadetini bile sessizce yapar. Çünkü artık her anı Allah'ın huzurunda yaşanan bir andır. Bu ne demek? Yani artık dua etmek için özel bir an beklemeye gerek yok. Her an dua, her nefes dua, her sessizlik dua. Belki sen şu an ama ben dua etmek istiyorum, ağzımı açıp konuşmak istiyorum diyorsundur. Tabii ki bu doğal. İnsan konuşmak ister, anlatmak ister, paylaşmak ister. Ama İbn Arabî diyor ki, bazen Allah sana bu ihtiyacı bile aldığında aslında seni farklı bir boyuta taşıyor. Seni kelimelerden kurtarıp hakikate yaklaştırıyor.
Bir örnek vereyim. Hastanede bir hasta yatıyor. O kadar bitkin ki konuşamıyor bile. Sadece gözlerini açıp tavana bakıyor. Herkes onun için dua ediyor ama o kendisi dua edemiyor. İşte İbn Arabî'ye göre o hastanın hali en güçlü duadır. Çünkü o an o insan tamamen Allah'ın elindedir. Kelimeler değil, tam bir teslimiyetle. Şimdi sana soruyorum. Peki ya senin sessizliğinde bir teslimiyet ise? Ya Allah senden tam olarak bunu istiyorsa? Sadece teslim ol, bırak, koy. Kelimeler yetmiyorsa halin yeter. Ve belki de İbn Arabî'nin bize en büyük hediyesi şu: biz yalnız değiliz, biz sustuğumuzda bile Allah yanımızda, hatta belki de tam o an o bize en yakın. Peki bu sessizlikten korkuyor musun yoksa onu kucaklamaya hazır mısın?
Sen hiç böyle bir an yaşadın mı? Dua etmek için ellerini açıyorsun ama içinden gelen ilk şey öfke mi oluyor? Ya Rabbi neden diye sormak istiyorsun ama sonra susuyorsun çünkü sorgulamanın bile yanlış olduğunu düşünüyorsun. İbn Arabî bize çok derin bir şey söyler. Allah senin öfkeni de sessizliğini de kabul eder. Çünkü ikisi de ona yönelişindir. Yani sen ona öfkelendiğinde bile aslında onunla konuşuyorsun ve bu bir iletişimdir. Düşün, Peygamber Eyyub aleyhisselam hastalığının içinde Allah'a şöyle der: Ya Rabbi, bana bir zarar dokundu, sen merhametlilerin en merhametlisisin. Bu bir şikayet mi? Belki ama aynı zamanda bir dua, bir yönelme, bir bağlanma. İbn Arabî bize öğretir ki bazen kulun Allah'a en yakın olduğu an, kızgın olduğu andır. Çünkü o an sen onunla samimi bir şekilde konuşuyorsun. Sahte değil, gerçek, maskesiz, filtresiz. Ve Allah bu samimiyet ister. Belki sen de şu an öfkelisin, belki bir kayıp yaşadın, belki bir hayal kırıklığı, belki hayattan, insanlardan, hatta Allah'tan bile bir şeyler bekliyordun ve olmadı ve içinde bir öfke var. Neden ben, neden şimdi, neden böyle gibi sorular. İbn Arabî sana diyor ki, bu öfkeyi bastırma, bu öfkeyi inkar etme ama onu Allah'a yönelt. Çünkü O senin öfkeni de kaldıracak kadar büyük ve O senin içindeki fırtınayı da sakinleştirecek kadar merhametli. Bir an düşün, hayatında birine kızdığında ne yaparsın? Eğer o kişiyi seviyorsan, kızgınlığını ona anlatırsın. Ama eğer umursamıyorsan, sessiz kalırsın ve uzaklaşırsın. İşte İbn Arabî'ye göre Allah'a kızmak bile bir yakınlık işaretidir. Çünkü sen ona kızabilecek kadar ona güveniyorsun. Ama burada bir şey çok önemli. Öfke bir duraktır, bir son değil.
İbn Arabî diyor ki, kul öfkelenir, sonra ağlar, sonra sessizleşir, sonra anlar. Yani öfke bir sürecin başlangıcıdır ve bu süreç seni olgunlaştırır. Şimdi belki de sen bu sürecin içindesin, belki öfke aşamasındasın, belki ağlama aşamasında, belki de sessizlik aşamasında. Ama bilmen gereken şu, bu aşamaların hepsi seni Allah'a yaklaştırıyor. Hepsi bir yolculuk. Peki ya bu yolculukta kaybolmaktan korkuyorsan ne yapmalısın?
Hiç hayatında öyle bir nokta geldi mi ki artık kendi sesini bile tanıyamadın? İçindeki o ses senin mi, başka birinin mi artık anlayamıyorsun. İbn Arabî'nin en derin öğretilerinden biri şudur: İnsan kendini kaybettiğinde aslında kendini bulma yolundadır. Bu kulağa garip gelebilir. Nasıl yani? Kendimi kaybedersem nasıl bulabilirim? Ama İbn Arabî'nin kastı başka. O diyor ki, sen sahte benliğini kaybettiğinde gerçek benliğini bulursun. Şimdi düşün, hayatının kaç yılını başkalarının beklentilerine göre yaşadın? Kaç kere ben ne istiyorum diye sormak yerine onlar benden ne bekliyor diye sordun? Bu süreçte kendinden ne kadar uzaklaştın? İbn Arabî bize anlatır ki, insanın en büyük sınavı kendini tanımasıdır. Ama kendini tanımak düşündüğünden daha zordur. Çünkü sen sadece fiziksel bir varlık değilsin, sen bir ruhsun ve ruhun dilini öğrenmek için önce kelimelerin ötesine geçmen gerekir. İşte bu yüzden sessizlik o kadar önemli. Çünkü sessizlikte sen kendini duyabilirsin. Gürültüde, koşturmacada, sürekli konuşmakta asla kendinle baş başa kalamazsın. Ama sustuğunda işte o zaman ruhunun sesini duyarsın. Bir örnek vereyim. Bir insan yıllarca koşturur. İş, aile, sorumluluklar. Bir gün gelir, her şey durur. Belki bir hastalık, belki bir kayıp, belki sadece bir tükeniş. Ve o insan kendine bakmak zorunda kalır. İlk başta bu korkunçtur. Çünkü o aynaya bakmaya alışkın değildir. Ama zamanla o aynada gördüğü şey onu değiştirir. İbn Arabî diyor ki, Allah kulunu bazen durdurur ki kul kendine baksın. Yani senin hayatındaki duraklamalar aslında bir armağandır, bir şans. Çünkü o anlarda sen kendini yeniden keşfedebilirsin. Belki sen şu an tam olarak bu noktadasın. Belki hayat seni durdurdu, belki artık koşamıyorsun, çalışamıyorsun, hatta gülemiyor bile olabilirsin. Ve bu seni korkutuyor. Ama İbn Arabî sana diyor ki, korkma, bu durma senin için bir başlangıçtır. Çünkü bazen durmak, ilerlemenin başka bir yoludur. Bazen sessizlik, konuşmanın en derin halidir. Ve bazen kendinle yüzleşmek, Allah'la yüzleşmenin ilk adımıdır. Şimdi sana soruyorum, kendini tanımaya hazır mısın? Yoksa hala o gürültünün içinde kaybolmak mı istiyorsun?
Sen hiç öyle bir anda buldun mu kendini ki artık ne ileriye gidebiliyorsun ne de geriye dönebiliyorsun, sadece orada, o anda askıda kalıyorsun? İbn Arabî bu durumu arada olmak diye tanımlar. Yani ne tam karanlıkta ne tam aydınlıktasın. Bir limbo hali. Ama o diyor ki bu hal aslında bir geçiş halidir ve geçiş her zaman sancılıdır. Hayatına bak, en büyük değişimler nasıl geldi? Genellikle bir kriz sonrasında değil mi? Bir kopuş, bir kayıp, bir yıkılış. Sonra yavaş yavaş toparlanma. İşte İbn Arabî'ye göre bu süreç normal, hatta gerekli. Çünkü insan değişmek istiyorsa önce eski halinden vazgeçmek zorundadır. Ama vazgeçmek kolay değil. Sen o eski halini sevmesen bile ona alışıksındır. O tanıdıktır, güvenlidir. Yeni olan ise belirsizdir, korkutucudur. İşte burada İbn Arabî'nin öğretisi devreye girer. Belirsizliği kucakla. Çünkü belirsizlikte Allah'ın eli vardır. Yani sen her şeyi kontrol edemezsin ve bu korkunç olabilir. Ama aynı zamanda bu özgürleştiricidir. Çünkü sen bıraktığında Allah devreye girer. Şimdi düşün, hayatında kaç kere her şeyi kontrol etmeye çalıştın? Planlar yaptın, programlar hazırladın, her adımı hesapladın. Sonra ne oldu? Çoğu zaman planlar tutmadı. Hayat farklı bir yöne gitti ve sen hayal kırıklığına uğradın. İbn Arabî diyor ki, kul ne kadar planlama yaparsa Allah o kadar farklı bir plan yapar. Çünkü Allah kulun planından daha iyi bilir. Bu acı bir gerçektir ama aynı zamanda rahatlatıcıdır. Çünkü sen artık her şeyin sorumluluğunu tek başına taşımak zorunda değilsin. Bir örnek vereyim. Bir baba çocuğunun geleceği için endişelenir. İyi bir okula gitmeli, iyi bir iş bulmalı, mutlu olmalı der ve bu kaygı onu yiyip bitirir. Ama İbn Arabî ona diyor ki, sen elinden geleni yap, sonra bırak. Çünkü o çocuğun sahibi sen değilsin. O Allah'ın emanetidir. Bu söz kulağa sert gelebilir. Çocuğum benim değil mi diye düşünebilirsin. Ama İbn Arabî'nin kastı başka. O diyor ki, evet çocuk senindir ama aynı zamanda o kendi yolculuğuna sahip bir ruhtur ve sen onu sonsuza kadar kontrol edemezsin. Aynı şekilde hayatının her alanında bu böyledir. İş, ilişkiler, sağlık, her şey. Sen elinden geleni yaparsın ama sonucu Allah'ı bırakırsın. Peki bırakmak bu kadar zor ise nasıl öğreneceksin bunu? Hiç öyle bir acı çektin mi ki o acının senin bir parçan olduğunu düşündün? Sanki o acı olmadan kim olduğunu bilemezsin gibi.
İbn Arabî bize şunu öğretir. Acı, ruhun dilidir ve bazen o dil sevinçten daha fazla öğretir. Yani sen acı çekerken aslında bir şeyler öğreniyorsun, dönüşüyorsun, olgunlaşıyorsun. Ama burada çok önemli bir nokta var. İbn Arabî acıyı kutsallaştırmıyor. O diyor ki acı değerlidir ama acının kendisi amaç değildir. Amaç acıdan sonra gelen anlayıştır. Yani sen acı çekiyorsun ama bu sonsuz değildir. Bu bir süreçtir ve bu sürecin bir sonu var. Şimdi düşün, geçmişte yaşadığın acılar bugün seni nasıl şekillendirdi? O acılar olmasaydı kim olurdun? Belki daha naif, belki daha kırılgan, belki daha az anlayışlı. Yani o acılar seni güçlendirdi. İster inan, ister inanma. İbn Arabî'nin Fütuhat'ında bir bölüm vardır, Ruhun Yolculuğu. Orada anlatılır ki ruh bu dünyaya gelir ve çeşitli makamlardan geçer. İlk makam gaflet makamdır. İnsan farkında değildir. Sonra uyanış makamdır. İnsan bir şeyler fark eder. Sonra acı makamdır. İnsan sıkışır. Sonra kabul makamdır. İnsan anlar. Ve en sonunda huzur makamdır. İnsan rahatlar. Şimdi sen hangi makamdasın? Belki hala acı makamındasın, belki sıkışmışsın, belki her gün bir şeylerle boğuşuyorsun. Ama İbn Arabî sana diyor ki bu makam geçicidir. Sen burada sonsuza kadar kalmayacaksın. Çünkü ruhun bir yolculuğu var ve sen ister istemez ilerleyeceksin. Ama burada bir tercih var. Sen bu yolculukta direnebilirsin. Hayır, ben bu acıdan çıkmak istemiyorum, ben bu acıya alışkınım diyebilirsin. Veya diyebilirsin ki, tamam, bu acı bana bir şeyler öğretti, artık ilerleyebilirim. Bir örnek vereyim. Bir kadın yıllarca kötü bir ilişkide kalır, acı çeker. Ama o ilişkiden ayrılmak yerine orada kalmaya devam eder. Çünkü o ilişki ona tanıdıktır, güvenlidir. Yeni olan ise belirsizdir. Ama İbn Arabî o kadına diyor ki, sen acıyı seçiyorsun ama seçmek zorunda değilsin. Çünkü sana başka kapılar da açık. Yani acı bir makamsa, bir yolculuğun parçasıysa sen o makamda sonsuza kadar kalamayacaksın. Er ya da geç oradan çıkacaksın. Soru şu, bunu kendi isteğinle mi yapacaksın yoksa hayat seni zorla mı çıkaracak? Peki acıdan çıkmak bu kadar önemliyse neden bazen ona yapışıyoruz?
Sen hiç fark ettin mi ki bazen acıya sarılıyoruz çünkü o olmadan kendinizi tanımıyorsun. Ben acı çeken insanım dersin ve bu seni tanımlar mı?
İbn Arabî bize çok derin bir gerçek söyler. İnsan kendi hikayesinin esiridir ve bazen o hikaye onu özgür kılmak yerine zincirler. Yani sen kendine bir hikaye anlatırsın. Ben şanssızım, ben hep kaybedenim, ben hep yalnızım. Ve bu hikaye zamanla gerçekliğin yerini alır. Ama İbn Arabî diyor ki, bu hikayeyi sen yazdın ve sen onu değiştirebilirsin. Çünkü hiçbir hikaye taşa yazılmış değildir. Her hikaye her an yeniden yazılabilir. Şimdi düşün, kendine anlattığın hikaye nedir? Kim olduğunu nasıl tanımlıyorsun? Ben başarısızım mı diyorsun? Ben sevilemem mi diyorsun? Ben hep böyle kalacağım mı diyorsun? İşte İbn Arabî'ye göre bu hikayeler senin gerçek kimliğin değildir. Bunlar sadece zihninin inşa ettiği yapılardır. Ve sen bu yapıları yıkabilirsin. Nasıl mı? İbn Arabî üç adım önerir. Birincisi farkındalık. Yani sen önce o hikayelerin farkına varmalısın. Ben kendime böyle şeyler söylüyorum demelisin. İkincisi sorgulama. Yani bu hikaye gerçek mi yoksa ben onu gerçek yaptım mı diye sorgulamalısın. Üçüncüsü yeniden yazma. Yani ben farklı bir hikaye yazabilirim demelisin. Örneğin bir insan yıllarca ben sevilemem der. Bu onun hikayesidir. Ama bir gün o insan kendine sorar. Bu hikaye nereden geldi? Kim bana bunu söyledi? Belki bir anne, belki bir baba, belki bir sevgili. Ama o kişi artık burada değildir. O ses artık geçmiştendir. Ama o hikaye hala bugün de yaşıyor. İbn Arabî diyor ki, geçmiş sadece sen ona izin verdiğin sürece bugün de yaşar. Yani sen geçmişi bırakmak istiyorsan bırakabilirsin. Ama önce ona sarılmayı bırakmalısın. Şimdi belki sen ama bu kolay değil diyorsundur. Haklısın, kolay değil. Çünkü o hikaye sana tanıdıktır. Onsuz kim olacağını bilmiyorsun. Ama İbn Arabî sana diyor ki, sen hikayenden daha büyüksün. Sen bir ruhsun ve ruhun hiçbir hikayeye sığmaz. Belki şimdi tam da bu noktadasın. Eski hikayeni sorgulamaya başladın. Artık ben her zaman böyle miyim diye düşünüyorsun. İşte bu özgürlüğün ilk adımıdır. Peki özgürlüğün ikinci adımı nedir?
Özgür olmak ne demektir biliyor musun? Çoğu insan özgürlüğü istediğimi yapabilmek diye tanımlar. Ama İbn Arabî farklı bir şey söyler. Özgürlük, isteklerinden özgür olmaktır. Bu kulağa çelişkili gelebilir. Nasıl yani, isteklerimden nasıl özgür olurum diye sorarsın. Ama İbn Arabî'nin kastı başka. O diyor ki, sen isteklerinin esiri olduğun sürece asla özgür olamazsın. Çünkü istekler bitmez. Biri biter, diğeri başlar. Şimdi düşün, hayatında kaç kere bir şey istedin, elde ettin ve mutlu oldun. Ama o mutluluk ne kadar sürdü? Belki bir gün, belki bir hafta, belki bir ay. Sonra yeni bir istek geldi ve sen tekrar arayışa başladın.
İbn Arabî bize öğretir ki, bu döngü sonsuz bir koşudur. Sen ne kadar koşarsan koş, asla varışa ulaşamazsın. Çünkü varacağın yer dışarıda değil, içeridedir. Peki içeride ne var? Huzur. İbn Arabî diyor ki, huzur bir yer değildir, huzur bir haldir. Yani sen huzuru bir yerde aramazsın, sen huzuru içinde yaratırsın. Ama nasıl? İbn Arabî üç şey söyler. Birincisi kabul. Yani sen olduğun gibi olmayı kabul edersin. Ben şu anki halimle yeterliyim dersin. İkincisi şükür. Yani sen sahip olduklarına şükredersin. Bende ne varsa bu bana yeter dersin. Üçüncüsü teslim. Yani sen gelecek kaygısını bırakırsın. Ne olacaksa olsun ben hazırım dersin. Şimdi belki bunlar sana ütopik geliyor. Bu kadar kolay değil diyorsun. Haklısın, kolay değil. Ama İbn Arabî diyor ki imkansız da değil. Çünkü binlerce insan bunu başardı ve sen de onlardan biri olabilirsin. Bir örnek vereyim. Bir derviş yıllarca Allah'tan cennet ister. Sonra bir gün bir başka derviş ona sorar. Sen neden cennet istiyorsun? İlk derviş şaşırır. Nasıl yani, cennet herkesin istediği yer değil mi? İkinci derviş gülümser. Cennet bir yer ise o zaman o da sınırlıdır. Ama eğer sen Allah'ın rızasını istiyorsan o zaman her yer cennet olur. İşte İbn Arabî'nin öğretisi budur. Sen dışarıda bir şeyler arıyorsan asla bulamazsın. Ama içinde arıyorsan her şeyi bulursun. Peki içinde aramak ne demektir ve bunu nasıl yaparsın? Şimdi buraya kadar geldik ve belki sen hala o ilk soruyu soruyorsun. Allah beni sessizleştirdiyse bu ne anlama gelir? İbn Arabî sana son cevabını veriyor. Allah seni sessizleştirdiğinde aslında seni konuşturdu. Ama bu sefer ruhunla konuşuyorsun. Yani sen artık dudaklarınla konuşmuyorsun, sen varlığınla konuşuyorsun. Her nefesinde, her adımında, her hareketinde bir dua var ve Allah bu duayı duyuyor. Şimdi bir an düşün. Hayatının en anlamlı anları hangi anlardı? Muhtemelen kelimelerle dolu anlar değildi. Muhtemelen sessizce yaşanan anlardı. Bir güneş batımı, bir bebeğin gülümsemesi, bir dostun elini tutmak. O anlar kelimelerle ifade edilemez ama içinde derin bir anlam vardır. İşte İbn Arabî'ye göre senin hayatın da böyle olabilir. Sen her anı bu şekilde yaşayabilirsin. Kelimelerle değil, varlıkla, aklınla değil, kalple. Ama bunun için ne gerekiyor? İbn Arabî diyor ki, önce kendini dinlemen gerekiyor. İçindeki o sesi duymalısın. Çünkü o ses senin ruhunun sesi ve o ses Allah'ın sana verdiği rehberdir. Şimdi bu sesi nasıl duyarsın? Dışarıdaki gürültüyü azaltarak, sürekli koşturmayı bırakarak, bazen sadece durup nefes alarak ve kendine sorarak, ben şu an ne hissediyorum?
Belki cevap hemen gelmez. Belki ilk başta sadece sessizlik duyarsın. Ama zamanla o sessizliğin içinde bir şeyler belirir. Bir his, bir düşünce, bir anlayış. İbn Arabî'nin en güzel sözlerinden biri şudur: Kul Allah'ı arar ama aslında Allah çoktan kulun içindedir. Kul sadece fark etmemiştir. Yani sen ne arıyorsan zaten sende var. Huzur sende, sevgi sende, anlam sende. Sadece bunları görmüyorsun çünkü dışarıya bakıyorsun. Ama İbn Arabî sana diyor ki, içeriye bak, orası senin cennetin. Ve işte bu yolculuğun sonu budur. Sen artık dışarıda bir şeyler aramıyorsun. Sen içinde olanla yetiniyorsun ve bu seni özgürleştiriyor. Şimdi son bir şey söyleyeyim. Bu yolculuk bitmez. Sen her gün yeniden başlarsın. Her gün yeniden seçim yaparsın. Kelimelerle mi konuşacaksın yoksa varlıkla mı? Dışarıda mı arayacaksın yoksa içeride mi? Ve biliyorum ki sen doğru seçimi yapacaksın. Çünkü sen buraya kadar geldin ve bu bile senin ne kadar güçlü olduğunun kanıtı. Allah her anında, her nefesinde olsun.